otuz beş senelik diploma geri alınabilir mi beyefendi? Bak. O diploma alınabilir mi yani? Alınabilir mi? Alınmaz yani. Bu kadar milleti hani bu kaosa düşürmenin hakkı, hakkı yok yani. Olması mümkün değildir yani. yetmiş yaşında adam, yetmiş üç yaşında adam sokağa nasıl düşeriz biz ya? Düşebilir miyiz ya? Şu anda konuşacağımız ekonomi. Millet az sefa dört milyon para vermiştir. Zekat adam talebe versen bu parayı almıyor beyefendi ya. Almıyor ya.
Vallahi kazanılmış hakkı geri aldılar. Zulmünen kazananın akıbeti viranedir. Bunlar zulmediyorlar.
Ben daha Ramazan'da et yemişim. Dişimde dişlerim yok. Ne yapmaya çalışıyorum? Kendi bir emekli parasıyla tuvalete gidebiliyor mu? Bunu duysun Erdoğan, istifade et.
İmamoğlu'nun diploması gerçektir. Gerçek olmayanlara ithaf olsun. Ee, herhangi bir şekilde temiz olan hiçbir şeyin üstüne kir, pis, pas atamayacaklar. Biz her şeye rağmen e, pazar günü oyumuzu kullanacağız. Bundan kimse e, şey kimsenin kuşkusu olmasın. İçimizdeki Atatürk'ü dışarı çıkarma zamanı. Biz Atatürk beklersek Atatürk gelmeyecek. İçimizdeki, hepimizin içinde bir Atatürk var. O cesareti bulup içimizdeki Atatürk'ü ortaya çıkarma zamanı. Barışçıl her şeyde, eylemde varız. Kimse şiddet istemiyor ama bu ülkenin geleceği için de elimizden ne gelirse yapmaya da kararlıyız.
Yapılanlar tamamıyla korku imparatorluğu yapmaktır. Korkuyor, evet. İmamoğlu ve Cumhuriyet Halk hatta Cumhuriyet destekçilerinden bunlar korkuyorlar. Her şey çok güzel olacak.
Bu böyle gitmez.
Susmak çözüm değil. Konuşmak lazım. Haykırmak lazım. Kabul etmemek lazım. Etmiyorum. Ben de kabul etmiyorum. Yani ben de diplomamı mı iptal ettireyim, yok mu diyeyim, yaktırayım mı? Aslında diplomamı var ya, yeni aldım. Yani ben yeni aldım. elli üç yaşında aldım o diplomayı, ben de geri iade edeyim Yükseköğretim Kurumu'na. Böyle bir dünya yok. Mesele diploma değil. Mesele gerçekten demokrasiden korkuyorlar. Başka hiçbir şey değil.